Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okuldan çıkış nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için öncelikle e-okul sistemine giriş yapmanız gerekiyor. Yani çıkış yapmak için tabii ki giriş yapmanız gerekiyor. Şifrenizi vesaire bütün T C kimlik numarası, resimdeki rakamlar ve ardından güvenlik seçeneklerinden kendinizi seçiyorsunuz. Doğum yılınızı yazıyorsunuz. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Doğum gününü de seçiyorsunuz. Doğum yılıyla beraber tabii farklı bir güvenlik sorusu da çıkabilir. Çıkış yapmak için ana ekranın hemen e, ne diyelim sağ altında bulunan, hemen birazcık sağ altında bir çıkış sembolü, yani kırmızı üzerinde bir kapatma power off butonu bulunmakta. Bu butona basarak e-okuldan rahatlıkla çıkış yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.